Gerçek Gündem stüdyolarından herkese merhaba. Bugün Profesör Doktor Veysel Ulusoy ile birlikte ekonomi notlarında karşınızdayız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ökkeş, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Çok çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Teşekkür ederiz hocam, bizler de iyiyiz. Hocam malum yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in göreve gelmesinden itibaren gelecek hafta açıklanacak Merkez Bankası faiz kararı merakla beklenen bir gün, merakla bekleniyor ve gündemin odağına yerleşti. Sizce Merkez Bankası sert bir faiz artışına gider mi veya giderse de piyasalar bunu nasıl karşılar?
İlginç bir soru. Aslında ilginç dediğim siyasi sürecin sonunda olması gerekeni konuşuyoruz. Aslında olanı konuşuyoruz şu anda. Çünkü Sayın Başkan'ın dünkü ya da bir önceki konuşmalarına baktığımızda yahu ben faizin çıkmasını istemiyorum. Hatta düşmesini istemiyorum. Hala nastayım. Biraz da nazdayım. Ama işte bu arkadaşlar geldi. Sonuçta para bulmak zorundayız. Tefecilerden, bankerlerden, Londra'dan özellikle. Amerika zaten parayı vermiyor biliyorsun. IMF de vermiyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla bu faizi yükseltmenin bir fiyatı olarak ya da maliyeti olarak para bulmayı öngörüyoruz. Ben de ne yapayım, elim kolum bağlı, ben böyle istesem de istemesem de hele bir şans verelim diye faizi yükseltecekler. Yani sözde beklenen yükseliş 2 aylık 3 aylık kademede %25'lere %26'lara herhalde 7'şer puan ani bir şokla yükseltmedir. Ya da yavaş yavaş 3-4 ay içinde. Çünkü bugün haberlerde gelen haberlerde Sayın Cevdet Bey'in, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey'in söylediğine göre orta vadeli planının Eylül ayında hazır olacağını ve bu kapsamda hem bir faiz politikası ya da işte para politikası hem de maliye politikalarının halka açıklanacağı söylendi. Dolayısıyla sanki hükümetin pek acelesi yok. Ve bu ayarlamayı da büyük ihtimal 90 Yani 9 ay sonra yapılacak yerel seçimlere endeksli bir kapsamda. Yani faizi yükselttiğimizde, para bolluğu sağladığımızda yerel seçimlere ne kadar iyi girebilirizin düşüncesiyle Eylül'de ertelemişler. Yani ülke batmış gitmiş. Haziran ayındayız, daha Haziran'ın ortasındayız. Eylül'de açıklanacak orta vadeli planı bekliyoruz. Bu zamana kadar da belki küçük küçük faiz artırımı, belki de büyüktür, bilemiyorum. Çünkü sevgili Ökkeş, hem ekonomistlerin hem de rasyonel, akılcı tüketicilerin ve firmaların beklentileri Merkez Bankası ile uyuşur genelde. Bu bir puanlık artırımsa bir puanlık artırımdır, bir buçuktur.
Evet.
Belki de üçtür, belki de sabit kalıştır. Bu genelde öngörülebilir. Ama Allah aşkına son 5 yıldan beri Merkez Bankası'nın hangi aksiyonu öngörüldü ki? Aslında öngörüldü, şöyle öngörüldü. Nasıl Cumhurbaşkanı bunu istiyor, nasılsa düşecek, herkes düşüşü oynadı. Ne demekse oynamak. Yani ekonomide oynamak diye bir şey yok. Planını ona göre yaptı diyelim. Sözün özü şu, yavaş yavaş yükseltecekler. Belki de işte 5'er 6'şer puan yükseltecekler ama yükseltmek zorunda hissediyorlar. Ki ben faizin artırımına karşıyım ama biraz sonra konuşacağımız ücretler, asgari ücretler, kira gelirleri veya kira ve benzeri. Yani ekonomideki yaratılan tüm değerler ya da girdilerin değerleri, yani kira, ücret, maaş, faiz ve benzerinin paralel bağlamda gitmesi gerektiğini biz biliriz ekonomide. Dolayısıyla faize yok efendim taraftarmış şu ekonomist, bu ekonomist karşı geliyormuş, ana akımmış, yan akımmış, düz akımmış, arka akımmış ve benzeri gibi irrasyonel yorumlardan bağımsız olarak söylüyorum. Herkes faize karşıdır. Faizin maliyet yapısına karşıdır. Yoksa dini açıdan kimseyi ilgilendiren bir yaklaşım yok ve faizin dini açıdan da bir yaklaşımı yok. Bu kapsamda şunu diyebilirim. Asgari ücretin enflasyon kapsamında arttı ki enflasyon da bir değerdir biliyorsun. Maaşların ve diğer maaşların ona göre ayarlandığı, perakende satışların enflasyon kapsamında arttığı, yerde faizlerin inanılmaz şekilde düşmesi bir gariptir. Zaten o garipliği de biz her dakika et fiyatlarında görüyoruz, konut fiyatlarında görüyoruz, tarla maliyetlerinde görüyoruz, tarımdaki maliyette ve benzeri görüyoruz. Sözün özü bizi Eylül'e kadar faiz oyunuyla oynatacaklar. Oynatacaklar diyorum, özellikle seçtim ben bunu. Ve arkasından da orta vadeli program ki ismi de çok ilginçtir sevgili Ökkeş. Artık orta vadeli program ismi geldi.
Evet.
Eski Türkiye'deki orta vadeli program ismi geldi, bunu söyleyelim. Önce değiştirilmişti biliyorsun. Yeni ekonomi programı bilmem ve benzeri diye kahkahalarla sunulan bize. Enflasyonla mücadele kapsamında irrasyonel bir şekilde sunumu yapılan şeyleri bir kenara <laughs> bıraktık gibi ayağımız orta vadeli programa uygun bir şekilde alışsın diye sanki ismi de değiştirmişler gibi. Sözün özü bu.
Hocam amalar, fakatlar, lakinlerle rasyonel politikaların mesajı verildi. Bununla birlikte bankalarda mevduat faizleri %40'ı buldu. Kredi faizleri birçok bankada %3'ü geçmiş durumda aylık faiz oranında. Ve kredilerin önü de kapatıldı, yani birçok banka ihtiyaç kredisi de dahil olmak üzere belli bir limitin üzerine kredi vermiyor. Hele ki konut kredisine veya otomobil kredisine erişmek imkansız hale geldi. Önümüzdeki dönemlerde bankalar orta vade ekonomi planında tırnak içinde bir gevşemeye gidecekler midir? Özellikle de kredi bağlamında. Çünkü Türkiye genelinde ciddi anlamda konut satışları çakıldı bugün açıklanan verilere göre. İpotekli konut, ikinci el konut, ilk el konut, yabancıda, hatta yabancılara satış bile çok ciddi bir şekilde düşüş kaydetti. Ve insanların konuta, otomobile erişimi neredeyse imkansız. Yani alınan ücretler belli. Bu noktadan itibaren bankalar bir gevşemeye gidecek mi sizce?
Sevgili Ökkeş, şöyle, şimdi konut fiyatlarının çakılmasının tek nedeni hani ona olan talebin azalması değil, talebin niye azalmasıdır. Herkes faiz beklentisi kapsamında, faizlerin yükseleceği beklentisi kapsamında, herkesten kastım öncelikle banka sistemi kredi vermeyi hemen hemen sıfırladı şu noktada. Kimseye kredi vermiyor. Verse bile bakma sen %40 ve ben 50 falan filan hikaye ve bir de onun tabii süresi. Örneğin şu anda bankaya gitsen ya da işte banka sana teklif ediyor biliyorsun mesajlarla ve benzeri. O gün bana da bir teklif geldi bankamda.
Evet, evet.
Ve inanır mısın %5 faiz oranı aylık. %5 faiz oranı, bir de ek maliyetleri ve benzeri var. Ve diyor ki ben sana işte 200 bin lira vereyim, 300 bin lira vereyim, neyse işte meblağ odur. Sen bana 12 ay sonra geri öde. Bir bakıyorsun %50, %60'a varıyor geri ödeme şeyi.
Evet, evet.
Ki peşin ödüyorsun. Yani durup da bir yıl sonra ödemiyorsun. Zincirleme şeklinde ödediğin için maliyeti daha fazla oluyor. Dolayısıyla şunu demek lazım. Kredilerin hemen hemen miktar, hacim olarak sıfırlandığı bir yerde kredinin fiyatının konuşulmasının bir mantığı yok. Yani gittiğinde sana 10 yıllık bir ev kredisi %1,5 faizle veriyor mu banka aylık? %1'de veriyor mu, ona bakmak lazım. Bu verilmiyorsa dolayısıyla gayrimenkule de talebin azalması doğaldır. Bunu bazıları belki yabancıların talebi ve benzeri karşılıyor ama yabancıların talebi iç talebin yanında solda sıfır denir sokak diliyle. Çünkü o bir hani dürtü şeklindedir. Hani bir vatandaşlığın satılması ve benzeri kapsamda bir fayda maliyet analizi olarak düşünülebilir. Ama şu andaki şey belirsizlik. İşte biraz sonra yani birkaç ay sonra göreceğimiz orta vadeli programdaki faiz ve benzeri yaklaşımı her şeyi etkiliyor. Sözün özü şu, konut satışlarının azalması konut fiyatlarının veya kiraların azalması anlamına gelmiyor. Orada çünkü normal, rasyonel bir arz talep ya da serbest piyasada belirlenen bir fiyat yok.
Konut darlığından kaynaklanan bir kiradaki artış ve ne zaman satılırsa satılsın inanılmaz şekilde yukarıya giden bir konut fiyatı var. Çünkü özellikle İstanbul Türkiye'deki konut fiyatını belirleyen, konut maliyetini ve konut piyasasını şekillendiren bir yapısı var. Bu kapsamda hani aylık düşüşleri, yıllık düşüşleri şu anda anlamlandırmak pek de akılcı değil diye düşünüyorum. Sözün özü gayrimenkulde de kira fiyat, kira faiz, kira ücret, alım gücü ve benzeri oransal yaklaşımları, nispi yaklaşımları inanılmaz şekilde dağılmıştır. Bu dağınıklığı zaten yeni yönetim inşallah toparlayacaktır. Tek amacı o, çünkü üretimi tutup da gayri hasıla kapsamında her yıl %6, %7 artıracak durumları yoktur. Ve dikkat edersen, son cümleyi kullanayım bu soruda, üretimi konuşan yok zaten.
Evet.
Üretimi konuşan yok, iş gücünü konuşan yok, iş gücündeki dağılımı konuşan yok, sermaye birikimine konuşan yok, dolayısıyla verimliliği konuşan yok, öyle diyelim.
Hocam önümüzdeki hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısını gerçekleştirecek. Masada henüz bir talep yok ama dün Cumhurbaşkanı Erdoğan herkesin içinin rahat olmasını, yani herkesin içinin rahat edeceği bir ücret artışı olacağını söyledi. Mevcut asgari ücret açlık, yoksulluk veya bekar bir çalışan Türk İş'in verilerine göre çok çok altında. Yoksulluk sınırı 35 bin lirayı buldu ülkede. Bekar bir çalışanın maliyeti 13 bin TL'yi geçti. Sizce önümüzdeki süreçlerde gerçekten Erdoğan dediği gibi içimizi rahatlatabilecek, özellikle de ücretli çalışanların, yani
İki nokta var burada.
sizin de buna dahil olduğunuz özellikle profesör maaşları, yani dolar kuru üzerinden değerlendirdiğimizde dolar veya döviz euro kuru üzerinden çok düşük ücretler, yani önümüzdeki süreçlerde gerçekten Erdoğan dediği gibi herkesin içini rahatlatabilecek bir ücret artışı olacak mı?
Birkaç nokta var burada sevgili Ökeş. Hatırlarsan seçimden önce hükümet ya da işte Sayın Cumhurbaşkanı asgari ücretin artırılacağını ya da artırılma müjdesini bize verdi.
Evet.
Müjde dediğin zaten zamanı gelmeden, yani Temmuz gelmeden bir artırılma anlamına geliyordu.
Evet.
Bunu es geçtiler.
Evet.
Dolayısıyla biz geldik asgari ücretin yarı yıllık dönemde, 6 aylık dönemde tekrar konuşulması yapısına. Bir ülkede asgari ücret konuşuluyorsa o ülkede çok ayıp yapılıyordur. Bir ülkede asgari ücret temel yaklaşım olmuşsa o ülke zaten her şeyiyle dağılmıştır. Yani modern bir ekonomide, rasyonel bir ekonomide, modern dediğim hani illa zengin olması gerekmiyor. Örneğin Polonya, örneğin Romanya ve Bulgaristan'da Zannedersem kimse asgari ücret konuşmaz. Çünkü asgari ücret o kadar tali bir ücret ve tali işlerin, yani yan işlerin ücretidir ki gidersin markette birkaç saatlik kasiyer çalışması yaparsın. Hani gençlerdir genelde evli olmayan, harçlığını çıkarır ve o harçlığıyla birkaç gündelik giderlerini karşılar. Bizde asgari ücret maaş oldu. <laughs> Bizde asgari ücret kalıcı aile geliri oldu. Bizde asgari ücret aslında Türkiye'nin ortalama geliri oldu. Bu kapsamda yüzüm belki gülüyor, yani aslında acı gülüyor ama ekonominin ne kadar dağıldığını bu tartışmalarla ortaya koyuyor zaten. Ve beyefendiler, hanımefendiler kalkmışlar bize 1,5 ay asgari ücret konuşuyorlar. Aslında onların utanması gerekir. Bir utanması gereken de Türk İş aslında veya Türk İş'te bizi yönetenler. Efendim işte veya işte diğer konfederasyon veya sendikaların başındaki insanlar. Efendim işte bizim dediğimiz olmazsa biz masaya oturmayız. Ne zaman masaya oturmuşlar ki? Ne zaman bir şey yapmışlar ki? Tek yaptıkları şey şuraya oturacaksın kardeşim. Bizim dediğimizi yapacaksın. Ya da gel seninle akşam anlaşalım. Sen bana bir akşamleyin salla, sözde sokak diliyle bağır çağır. Ben seni kedi misali buraya oturturum. O günde günlük kapsamda seviyeyi veririz, kalkarız gideriz. Hatta akşamleyin hep beraber yemeğe gideriz. Bu ütopyayı kuruyorum ki sevgili Ökkeş, halkın nereye gittiğimizi görmesi gerektiğini ortaya koymak için. Bizi asgari ücretle uyutuyorlar. Bizi asgari ücretle uyuşturuyorlar açıkçası. Yani asgari ücret 15 bin lira olsa ne olur, 20 bin lira olsa. Asgari ücret 15 bin lira olursa, asgari ücret 20 bin lira olursa, Türkiye'nin ortalama ücreti zaten 15 bin lira ya da 20 bin lira olacak. Yazık değil mi? Yani bir yurt dışına bir gencin bir uçak bilet parası bile değil yani. Erasmus'a giden bir öğrencinin uçak parası bile değil. Zaten Erasmus'a giden öğrenciler artık biliyorsun gelmiyorlar, gelmek istemiyorlar ve çok da haklılar.
Evet.
Belki bu konuyu sormadık etmedik ama parantez bilgisi olarak vereyim.
Evet. Evet.
Eskiden öğrencilerin yurt dışına gitmek istediklerinde master ve doktor için 4. sınıfın sonlarına doğru gelip akıl alırlardı. Şimdi 1. sınıfın sonunda hocam ben gitmek istiyorum, ben bu ülkeye gelmek istemiyorum diye yanıp Erasmus'a fırsat olarak kullanmak, fırsat olarak fırsat yanlış anlama. Yani o alternatifi kullanıp orada eğitimlerine devam etmek istiyorlar yine çalışarak. Yoksa gidip de Erasmus'u kullanayım ben fırsat, böyle bir şeyleri yok. O insanlar o kadar ülkesini seven insanlar ki öğrenciler geri dönmek istiyorlar.
Evet.
Geleyim soruya tekrar.
Asgari ücret işte 11 bin lira olacak, 12 bin lira olacak. Bizi alıştırıyorlar. Zaten çoktan belli. Bu kapsamda asgari ücreti bir de profesör maaşlarıyla karşılaştıralım madem öyle. Bir profesörün maaşı şu anda veya devlet hepsi aynılaştı zaten. Aynen asgari ücret gibi yakınsadı birbirlerine. 29 bin lira ile 33 bin, 34 bin arasında. Yani hani yıllık kademesine göre.
Çok
Bu biliyorsun açıklanan bir fakirlik sınıfı vardı değil mi? 33 bin küsür lira.
Evet.
O şu anda bazı profesörlerin maaşını geçti. Genelde profesörler hani eşi çalışmak zorunda değildir bazı zamanlarda. Çoğu zamanlarda da belki öyledir. Yani düşün, bir profesör bir evde çalışıyorsa o evi geçindiremiyor. Bir profesör bir evde çalışıyorsa o ev zaten fakir demektir. Bir profesörün olduğu evi fakirleştiren bir ülke varsa ya da yönetim varsa biraz ona yuh çekelim hep beraber, olur mu?
Evet. Maalesef hocam, maalesef. Hocam son olarak yani ücretlerden bahsettik. Yani asgari ücretin genel bir ücret olduğundan bahsettik. Bununla birlikte zamların ardı arkası kesilmiyor ve son olarak da özel okul ücretlerinde çok ciddi bir artış meydana geldi ve yani yoksul bir çocuğun, yoksul bir ailenin çocuğu derece yapmasına rağmen örneğin X kolejine kayıt yaptırması imkansız hale geldi. Yani ekonomik kriz eğitimi de vurdu. Bu durum sizce ne kadar sürer veya bunun düzelme ihtimali, bir nesil yok oluyor çünkü yani böyle bir durumdayız şu an.
Doğru Ökeş, yani çok acı bir durum. Aslında belki de o fiyatlar normaldir. Bilmiyorum. Yani 500-600 bin yatılı olmasına göre 700-750 bin lira bulan özel kolejler var.
Evet.
İşte Amerikan menşeli ve benzeri bildiğimiz. Bizim Türk kolejleri, Türk dedim aslında hepsi Türk eğitim sistemine dahil ama hani köken olarak söylüyorum, olabilir. Bizimkilerin de 300-400 bin liradan aşağı kalır yönü yok yani. En ortalama şekliyle o. Bu belki de normaldir.
Evet.
Yani şöyle dolara vurduğunda 20 bin dolar civarında, 15 bin dolar civarında yapıyor yıllık. Veya işte 30 bin dolar civarında yapıyor. Esas olan belki onların fiyatının ya da bedelinin yüksekliği değil de esas olan bizim fakirliğimiz. Yani bir profesör çocuğu örneğin, hadi diğer ortalamayı bıraktım, ne demekse ortalamayı bırakmak sevgili Ökkeş. Bir profesör çocuğu kendinin çocuğunu bile okutacak seviyede maaş almıyorsa zaten Türkiye ekonomisi bırak orta vadede, uzun dönemli vadede bile, uzun dönemde bile bir yere gitmediği anlamına geliyor. Yani eskiden dediğim yani <laughs> daha dün iki öğretmen maaşının girdiği bir evde Bir öğretmen maaşı evladın giderlerine, eğitim giderlerine, özel üniversitede veya kolejde eğitim giderlerine giderdi.
Evet.
Diğer öğretmen maaşı da evin geçimi, işte barınma ve benzeri diğer harcamalara yeterdi. Nereden nereye geldik biz 3-4 yılda? Zaten en yakın enflasyonda da doğru değil mi bu? Nereden nereye geldik?
Evet.
Yani et fiyatları son 4 yılda 5 yılda %800 artmış. 8 katı daha fazla artmış. Kiralar %500, %600 artmış. Diğer giderler yine aynı şekilde artmış. Bu da öyle artmış. %300, 400, 500. Bakma orada Demokles'in kılıcı gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kılıcı var. Hafif bir serbest'e bırakılsa şu anda 1 milyon liranın çok üstünde bir fiyatla kolejler fiyatını belirleyecek.
Evet.
Bir de dediğin gibi yani Türkiye'de ilk 50'ye ilk 100'e giriyorum. En başarılı öğrenci oluyorum. Ve bir de 700-750 bin lira. Hadi bilemedim 500 bin lira ödüyorum. Bu çarpıklık zaten insanın kafasını yoran. Bu çarpıklık zaten bize bu cümleleri sarf ettiren sevgili Ökkeş. Yani elinde gelse yurt dışındaki bir ülkedeki üniversiteye veya işte koleje gönderse yine aynı harcamayı yapacak kişi. Sözün özü, özet şu, programın belki de özet olacak. Girdilerin fiyatı olan, işte sermayenin fiyatı veya paranın fiyatı faiz, emeğin fiyatı ücretler veya maaşlar, tarlanın fiyatı kira veya işte yeniliğin fiyatı kar. Bunlardaki dengesizlikler her zaman ortadayken hiçbir zaman ürünün fiyatını normalleştiremezsin. Bir de enflasyon diyelim ürünün fiyatına da. Yani girdi fiyatlarını normalleştirmediğimizde çıktı fiyatları hep çarpık bir üretim ortaya çıkar. Zaten gerçek gündemde de köşemde de bu hafta bunu işledim. Çarpık bir ekonomideyiz. Çarpık girdilerle çarpık üretim yapıyoruz. Ele çalışıyoruz. Zenginliğimizi, yarattığımız zenginliği, verimliliği tamamen dışarıya transfer ediyoruz. Hangi sistemle? Fiyatlandırma sistemiyle.
Evet.
Açıkçası bu sevgili Ökkeş.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz. Bu haftalık seyircilerimize veda edelim. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere.